Ha ha, bir kaplumbağa. Ne yapacağım acaba? Ha, çok korkuyorum gerçekten onlara. Aa, bir Goomba. Daha çok ezilmiş bir Goomba. Acaba bu borudan ne çıkacak merak etmiyor değilim. Aa, ya bırak beni, bırak beni. Ay, olamaz. Hiçbir şey hissetmiyorum. Bacaklarım, aa, böyle ölmek istemiyorum. Böyle ölmek istemiyorum. Aa, aa. Hayatım, uyuttum, başardım, başardım. Ha, bu kadar önemli olan şey ne? Bak ne yaptım. Bu yoksa düşündüğüm kişi mi? Evet hayatım, düşündüğüm kişi. Sonunda kabus bitti. O zaman bunun anlamı ne oluyor? Kutlama yapmalıyız. Evet, kutlama yapmalıyız. Evet, kutlama yapacağız. Ve tüm... Anneciğim, kötü adam gitti mi? Evet hayatım, kötü adam gitti. <laughs> Artık mutlu bir aile olabiliriz. Sonunda, sonunda. Olamaz Jerry. Yaptın mı gerçekten bunu? Olamaz. Evet, tabii ki yaptım. Gel bak. Amına koyayım, sonunda orospu çocuğu öldü. Ha ha. Çocuklar gelin buraya, çocuklar. Çocuklar gelin buraya. O başardı. Oha, Jerry başardı. Efsane efsane. Jerry başardı. Evet. Bu kadar önemli olan şey ne be? Aa, pardon, patron, üzgünüm. Onu öldürdüm. Mario öldürdüm yani. Aa, Mario öldürdün demek. Onu alın ve ne yapın biliyor musunuz? Onu alın yani ve cehennem atın. Ha ha, parti başlasın bebeğim. Efsane efsane. Evet, sonunda. Huhu. Adam bak, o geliyor dostum. Aa, siktir. Hazırlan Mario, seni öldürmek için geliyorum.